Herkese merhaba. Motorumuz R K S R K iki yüz elli S, iki yüz elli C C, dört zamanlı, tek silindir, altı vites, yirmi sekiz nokta on altı beygir, iki yüz yirmi Newton metre torka sahip, su soğutmalı, altı vites, ön arka disk A B S, sele yüksekliği de sekiz yüz elli milim, ağırlık yüz elli kilo, on sekiz litrelik bir yakıt depo hacmine sahip. Şöyle bir göstereyim. Arka disk, ön disk fren, A B S, dijital bir gösterge saatine sahip. Daha önce yükü elli C C vardı. Tabii ehliyeti büyütünce iki yüz elli C C'ye yükselttim. Su soğutmalı, şu kısmında radyatörü mevcut. Gayet güzel, hızlı. Şehir içi kullanımı rahat. Daha bir uzun yol yapmadım. Bu şekilde. Sele altı zaten bunlarda olmuyor. Boş. Orada hafif bir boş kısmı var. Ben oraya ruhsatı koydum. Onun haricinde dörtlüsü mevcut. Şu şekilde. Kemikli bir motor. Güven veriyor. Fren sistemi olsun, hızlanması olsun. Gayet güzel. İki hafta oldu alalı. Şu anda kilometremizde yaklaşık yetmiş dokuz kilometreye geldi. on sekiz litre büyük bir depo hacmi var. Günümüz şartlarında bugün sekiz yüz T L'ye fulleniyor. Kaç kilometre gidecek onu göreceğiz. Şu an daha yeni yeni deneyimliyorum. Bir çalıştırayım. Gayet de güzel bir motor sesi var. Egzoz duruşu bu şekilde. yüz elli yüz yetmiş bandında motorun fiyatı güncelde. Birçoğu firma, e, kredi kartına on iki ay taksit imkanı sunmakta. Uzun yol deneyimi oldukça da pa- paylaşıyor olacağım. Güzel Başiskele'den herkese selam olsun.